Merhaba arkadaşlar. Şu anda daha önce ilanlarda gördüğünüz Chris Costa tüfeğini alıp bir güzel modifikasyonlardan geçirip Türkleştirdim. Ve şu anda bu silahın adı Elvan Dalton. Ben bunun üzerine neler yaptığımı anlatacağım şimdi. Bunu 495 santimlik 6.04 French inner barrel taktım. Zaten motoru falan her şey çok güzel. Hop-up'ında da hiçbir sıkıntı yoktu. Ve sonrasında arka tarafında pil sokma kısmı da sıkıntı olduğundan dolayı böyle bir stok buldum. Ve içerisine de çok güzel 1500 mAh'lık 11 bir pil sokabiliyoruz artık. Ve pil takması inanılmaz derece çok kolaylaştı. İsterseniz boz atışları yapalım. Sesi duyuyorsunuz. Seriye aldık mı? Seriyede de çok rahat çalışıyor. Biraz şarjör seçiyor. G&G'nin orijinal şarjörü ve de bu Amoeba şarjörlerle gayet rahat çalışıyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Ve blowback'te çalışıyor. Şimdi isterseniz FPS ölçümünü yapalım. FPS ölçümlerinde görüyorsunuz. 473 FPS. İsterseniz ROF'una da bakalım. 18-19 ROF gayet başarılı. Yani şu anda gerçekten çok güzel bir AEG oldu. İlk aldığımdan kart ve mesafesi de inanılmaz. Şu anda karlı olduğu için beyaz bir şeyi seçmek çok sıkıntılı ama buradan gayet İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonra başka videolarda görüşeceğiz.